Merhaba arkadaşlar. Birçok taraftar Monaco Trabzonspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Yapmanız gereken aşağıdan abone olmak ve videoyu beğenmek. Hadi hemen videomuza geçelim. Maalesef Trabzonspor maça kötü başladı. Dakika dörtte Embolo'ya faul yapan Denswil sarı kart gördü. Dakika dokuzda Monaco bu dakikalarda baskısını arttırdı. Trabzonspor kalesine daha sık gelmeye başladı. Dakika on birde kırmızı kart. Kamara'ya yapılan faul, Maxi Gomez kır, direkt kırmızı kartla oyundan çıktı. Dakika on beşte gol geldi. Monaco golü buldu. Yedder bir sıfır öne geçirdi Monaco'yu. Sol çaprazdan ceza sahasına sokuldu Embolo. Son çizgiye inerek pasını kale önüne aktardı. Kale önünde dokunuşunu yapan Ben Yedder topu ağlara gönderdi. Dakika otuz altı Ben Yedder'in sol kanattan içeri ortasında savunma topu uzaklaştırdı. Dakika kırk beş artı ikide ise gol geldi. Ben Yedder farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. Dakika kırk beş artı ikide. Dakika elli ikide ise gönderilen uzun topta savunma arkasına sarkan Trezeguet sol kanattan topla buluşarak ceza sahasına kurmak istedi ancak Monaco savunması izin vermedi. Dakika elli beşte Disasi farkı üçe çıkardı ve Monaco üç sıfır yaptı. Dakika yetmiş ikide ise Bakasetas farkı ikiye indiren golü kaydetti. Ceza yayının üstünden topla buluştu Bakasetas, vuruşunu yaptı ve topu ağlara gitti. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Maçlar için bizleri takip etmeyi unutmayınız.